Efendim bugün çok özel bir dua. Bu dua Hazreti Peygamber iki duayı birleştirip ben size arz ediyorum. Daha rahat olmasın diye dua ile ilgili kısa bilgi vereyim. Sabah ve akşam namazdan sonra bir de yatağa uzandığında ve yerinden kalkmadan 10 defa bu duayı okuması lazım. Demek ki sabahleyin, akşamleyin, namazdan sonra özellikle yatağa yatacak, yattığında 10 defa okuyacak. Faydası nedir bunun? Efendim 10 sevap yazılır diyor Peygamberimiz. 10 günahı silinir, 10 derece yükselir. Bütün gün istenmeyen her şeyden Allah onu korur. Şeytan ona bulaşamaz. Bu dua sayesinde tabii kalple yapmak lazım. Samimi bir kalple bunu. Allah'a ortak koşmadıkça bir insan bu dua onu korur diyor Hazreti Peygamber. O zaman biz bu duayı söyleyelim. Bir şey daha söylüyor. Ağaç yaprakları kadar, kumlar kadar, Tirmizi rivayeti, Tirmizi, ağaç yaprakları kumlar kadar, dünya günlerin sayısı kadar günahları olsa Allah bağışlar dilerse. Duayı söyleyelim. Allah tektir. Ondan başka ilah yok. Mülk O'nundur. Mülk O'nundur. Bütün hamdler O'na aittir. Allah'a hamd edilir sadece. Onun her şeye gücü yeter. Ben öyle bir Allah'a sığınırım ki, ben öyle bir Allah'a sığınıyorum ki ondan başka ilah yoktur. Ben ondan bağışlanma dilerim. O hep var olandır, diri olandır, hay ve kayyum olandır. Her şeyi gücüyle yerine getirendir. Benim bütün tövbelerim sadece O'nadır. Bütün tövbelerim sadece Allah'adır. Rabbim bunu kabul etsin inşallah. Evet, programımızın sonuna geldik. Sevgili göğe bakan, sevgili Fatih Fatih'e söz hakkı vermiyorum. O zaman zaman geliyor çünkü. <laughs> Senin vedanla.